Sayın seyirciler, salgın nedeniyle öğrenciler uzaktan eğitim sistemine geçti biliyorsunuz. Online eğitimle sınava hazırlanan öğrencilerde sınav kaygısı ve stresi yaşanabiliyor. Peki sınav kaygısıyla nasıl başa çıkılır? Ebeveynlere hangi görevler düşüyor bu konuda? İşte bu soruların yanıtlarını alacağız. Muhabirimiz Onur Altan uzman konuğuna soracak. Onur, sizi dinliyoruz.
Ande Özben, koronavirüs süreciyle birlikte sınava hazırlanan öğrenciler e, özellikle eğitimlerine evden devam etmeye başladı ve evden de online bir şekilde sınava hazırlanıyorlar. Sınav süreci yaklaştıkça, yaklaştıkça ise de bu sınav süreci ve stres ve kaygı ortamı oluşturuyor. Peki bu sınav stresiyle başa çıkma yolları nelerdir? Onları konuşacağız. Çocuk ve ergen psikoloji uzmanı Serhat Nasıroğlu konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Bu stresle başa çıkmanın yolu nedir?
Öncelikle duyguları tanımamız diyebilirim. Çünkü birçok insan şöyle düşünebiliyor. Kaygı varsa bu kötü bir şey ve kaygının yok edilmesi gerekiyor. Aslında öyle değil. Birçok temel duygumuz, işte merak duygumuz gibi, şaşkınlık gibi, öfke gibi, mutluluk ya da mutsuzluk gibi uygun ve doğru yerde ortaya çıkmışsa bu aslında olumludur. Ama aslında sınav kaygısı dediğimiz anda bir anlamda bizim bahsettiğimiz şey işlevi bozan bir kaygı. Yani bir arabanın alarmı gibi düşünün, aslında olumludur. Ama eğer sürekli çok hafif bir rüzgarda bile bu arabanın alarmı çalıyorsa demek ki aşırı hassas ve bu bize zarar verebilir diye düşünürüz. Bu anlamda da eğer sınav kaygısı aşırıysa, kişinin performansını bozuyorsa, özellikle çocukların ders çalışmasını engelliyorsa, ders performansını olumsuz yönde etkiliyorsa, aile içi ilişkileri bozuyorsa ya da sınav anında gerçekten zekasına ve çalıştığı ders saatine göre daha düşük bir not almasına yol açıyorsa bu anlamda sınav kaygısıyla mücadele etmek gerekiyor.
Peki ailelere de burada çok büyük bir rol düşüyor. Neler söyleyeceksiniz? Aileler de belki bu sınav kaygısını yeri geldiğinde pekiştiriyor, yeri geldiğinde azaltıyor. Neler söylersin?
Şimdi önemli olan şey şu, bir kere sınav kaygısının derecesi önemli. Eğer çok aşırı ve sizin de tüm bu yaptığınız önerilere rağmen sınav kaygısı azalmıyorsa ruhsal destek almanız gerekiyor. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın bir internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Sağlık, evet, Sağlık Bakanlığı'na bağlı çocuk ergen psikiyatri, psikiyatri, e, psikolog, sosyal hizmet uzmanları ve çocuk gelişimi uzmanlarının bulunduğu bir hat var.
Evet, din, dinleyelim sizden de.
Her ilde bu hatlar değişiyor. Covid on dokuz e, bilgi sağlık nokta gov nokta tr girdiklerinde her ile ait telefon numaralarını arayıp bağlanabilirler. Ama kendimiz ne yapabiliriz? Yani aile ne yapabilir diye soracak olursak bir kere öncelikli olan şey çocuğa temel olarak güven duygusunu verebilmek. Aslında bu duygular çok daha erken yaşta veriliyor. Hani sıfır üç yaş çok daha önemli ama hocam işte olmadı ya da biz şu anda ne yapabiliriz diye soracak olursanız bir kere şu kaygıyı azaltabilmek için çocuğun başarı odaklı olarak eğer bu sınav kazanamazsan ben çok üzülürüm. Bu sınavı geçemezsen bak sen işte tıp fakültesini, mühendislik fakültelerini kazanamazsan mutsuz olursun. İyi para kazanamazsın, kimse seni sevmez gibi yaklaşımlar çocukları gerçekten çok fazla olumsuz yönde etkiliyor.
Ya da bazen ailelerle konuştuğumuzda şunu söyleyebiliyorlar. Hocam biz böyle şeyler söylemiyoruz. Sınavın önemsiz olduğunu, biz onu her şekilde çok sevebileceğimizi iletiyoruz. Ama çocuk yine kaygılı. İşte burada da biz çocukla yaptığımız görüşmelerde şunu fark ediyoruz. Evet, aile bunu sözlü olarak söylüyor ama iletişim sadece verbalizasyonla ya da sözle ifade edilen bir durum değil. Asıl önemli olan şey, belki sözlerden daha önemli olan şey gözler ve mimikler. Ve son sözü söyledikten sonraki davranışlarınız. Örneğin çocuğa bu sınavda seksen almışsın, aferin ama Ayşe kaç almış, ama Ahmet kaç almış dediğiniz andan itibaren bir önceki sözünüzün çok da bir anlamı olmuyor. Ya da bir ders notundan bahsettiğinizde çocuğun ya yüzünüzün bir e, mimik hareketiniz bile olumsuz yöne değiştiğinde çocuk bunu iyi olarak hissedecektir. Bir de bazen psikolojik olarak aileler kendi geçmişlerinde e, tanımlayamadıkları, başaramadıkları durumları çocuklar üzerinden başarmak isteyebilirler. Örneğin hayalinde mühendis olmak ya da öğretmen olmak ya da doktor olmak isteyen bir ebeveyn bunu çocuk üzerinden başarmak isteyebilir. Bu da hissedildiği anda çocuk tarafından da yoğun bir kaygıyı beraberinde getirebilir. Ve kaygıyı artıran bir diğer faktör ise ne ailenin sorumluluğunda ne de çocuğun sorumluluğunda belirsizlikler. Şimdi aslında kaygı varsa bir anlamda bir belirsizlik söz konusu da var, vardır ama şöyle bir durum var. Artık yeni bir durumla karşı karşıyayız. Bir korona salgını var. Sınav tarihinde değişiklikler oluştu. Halen aslında ben bazen ergenlerle konuştuğumda hocam acaba sınav gerçekten zamanında yapılacak mı gibi bir takım endişeleri var. İşte bu belirsizliğin kendisi de bir şekilde kaygıyı arttırabilir. Ben burada gençlere şunu söylüyorum. Eğer güç bizde değilse ve biz bunu değiştiremiyorsak kabul etmemiz gerekiyor. Bu da bir terapi ekolü aslında. Kabul ve kararlılık diyoruz. Eğer hayatımızda kesinlikle değiştiremeyeceğimiz olumsuz olaylar varsa bunu kabul edelim ve buna göre hareket edelim. Evet, bir belirsizlik var. Ortamda bir e, koronavirüs salgını var. Bir takım ek yüklerimiz var. Tüm bunları kabul ederek bu kaygıyla birlikte sınava girebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Anda Özmen, evet Antalya'daydık. Ee, koronavirüs süreciyle birlikte eğitim biraz da evden ve online bir şekilde devam ediyor. Bu süreçte e, sınav anı yaklaştıkça ise kaygılar oluşmaya başlıyor. Burada hem öğrencilere hem de ailelere büyük görev düşüyor diyelim ve söz tekrar merkeze bırakalım.